Merhabalar, ben Asya. Biliyor musun, Şanghay İşbirliği Örgütü benim memleketim Tianjin'de düzenlenecek. Şanghay İşbirliği Örgütü bizim Tianjin'e has olan yemek,煎饼果子gibi, yani şunu dürüme benzetiyorum. Yani içinde her şeyi dönüştürülebilir. Bak, Çin olsun, Kazakistan'da olsun, Rusya olsun, Belarus'ta olsun ve Türkiye'de olsun. Tüm ülkeler Şanghay İşbirliği Örgütü çerçevesinde işbirliği yapabilirler.
不是在之中，合作之花
Yani ekonomi eriştedir, güvenlik ise içindeki kızartılmış börektir ve kültür ise yumurtadır. İşbirliği böyle olmalı. Çok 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 lezzetli, harika. Yani bizim Tianjin lehçesiyle söylesem, 倍儿棒. Tekrarlayalım, 倍儿棒.
每一个人都有作用，汇聚一起才更出众。齐心协力不会普通，书写非凡的光荣。合作共赢，力量无穷，并肩作战，情谊更浓。